Tamam.
Yusuf hapishaneye düştük ya ablacığım. Ne yapacağız?
İşte.
Ne yapacağız Yusuf'um?
Bakalım nerede? Abi abla buradasın.
Ay yanlışlıkla bastım. Ah bebeğim. Ah. Hadi gel gidelim.
Aa, ayıcık var orada.
Evet o benim ayıcığım. Biliyor musun?
Benim de ayıcığım.
Senin de avokadon var.
Oh ne güzel. Bakalım nerede?
Oo çok ses çıkarıyor burası.
Oha çok güzel.
Polis duymasın. Çok ses çıkarıyor. Aa Yusuf az kalsın düşüyordum. Düştüm.
Ben seni beklerim ablam.
Tamam bekliyorum. Biz de işte Yusuf bu kadar kaçmak için böyle böyle yerler inşa ettik. Kaçmak için lazım yani değil mi ablacığım? Ay az kalsın düşüyordum.
Zor yaparsan buranı aşıları da biri kırılır da değil mi?
Alın buyurun efendim. <laughs> Ah Yusuf acıttın.
Pardon bir abla.
Yanlışlıkla bana vurdun. Tam sıkıntı yok ölmedim.
Şeyden. Tamam abla. Ona keşke vursak bunu.
Ah adam gördü. Adam gördü. Düğmeye bastım. Kaç kaç git git.
Oha!
Vurabiliyor muyuz?
Öldürebiliyorsun.
Aa, vuramadım ki öldüremiyorum.
Ben vurdum, öldürdüm bir kere.
Ya ben öldüremedim. Dur bir kere de ben vurmak istiyorum.
Aa!
Gel. Wow! Wow! Ay olmadı.
Aa!
Neyse bir kere vurdum ya yeter. İçimde kalmadı. <laughs> Yusuf beni bekle ablacığım.
Beni bekle, tamam.
Alamıyorum. Adam sen merdivenlerden mi koy giriyorsun?
Abla seni bekliyorum burada, tamam mı? Aa, tamam.
Ahaha ağla.
Heh.
Ağla.
Ezik.
<laughs>
Neden ezik abla?
Bilmiyorum ezik değil aslında ama ağlasın. Bizi yakalayamadı.
Ha, yakalayamadım.
Buraya çıkamadı.
Ne güzel.
Biz...
Benim en çıkıyor değil mi ya?
Yusuf gel aynı anda atlayalım gel.
Hadi bir.
1, 2, 3. Vah.
Tamam. Ya şu tuvalet.
Aa, burası kızlar odası. Kızlar tuvaleti.
Şunu niye açamıyoruz ki değil mi?
Orası erkekler tuvaleti çünkü açma Yusuf.
Açamıyoruz. Bu kapı sert mi?
Sen erkekler tuvalete gitmiyorsun Yusuf. Uy, uy çok kötü koktu. Yusuf gel gel kas kas. Oy oy kas kas.
Kapı dur geldim.
Ah. Hii. Yusuf burada lavlar var.
Beni bekle tamam mı?
Tamam bekliyorum.
Tamam kapı. Çok korkunç.
Evet burada lavlar var.
Oh.
Sakın düşme Yusuf yanıp kül olursun abo. Wow fokur diyor Yusuf.
Şu seslere bak.
Evet değil mi? Çok lav.
Sahur. Aa!
Oh iyi düşmedik. Gel Yusuf bakalım. Oo Yusuf kur kafa.
Ah!
Kur kafanın gözlerinde alev var Yusuf mavi alev. Korkunç burası.
Gel bakalım gidelim.
Gel gidelim zaten görürüz ya Yusuf'um. Ay Yusuf yanlış düştüm.
Top geliyor top! Top geliyor. Tamam. Azıcık dur.
Tamam, lav topu gelsin. Dur ben duruyorum, bekliyorum.
Lan! Tamam kolla. Gel kolla.
Oo çok korkunç.
Gel kolla.
Geldim geldim. <clears throat> Yusuf dur dur dur.
Kolla kaç.
Hayır dur.
Aa, kaç kaç. Kolla gel.
Hadi koş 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 koş. Koş koş, sakın sakın yakalanma.
Gel. Buraya gel.
Tamam tamam. Bekle.
Şuna bak, sağlıyor bizi, deprem oluyor gibi değil mi?
<clears throat> Evet çünkü çok büyük. Aşırı büyük. Vaa. <laughs> Hehe, ben senin üstüne zıpladım.
Ana.
Yusuf birisine kuru. Aa. Yusuf ben korkuyorum. Neyse gidelim. Yakalayamazsın ki eşek. Çevir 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 kol çevir. Ay ne oluyor? Aa.
Ya niye yaptın ya?
Ben mi? Ben bir şey yapmadım, sadece sana dokundum.
Ha, sen beni ittirdin. İttirdin.
İtti değil mi bilmiyorum.
Ona ittirdin sen beni.
Oh yakalayamadı Yusuf beni. Üzgünüm kusura bakma ama ben bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ya da bilmem ki neyse.
Yok abla, ben tıklayamadım ya.
Yusuf bazı yerler paslandığı için merdivenler dökülmüş biliyor musun yere doğru.
Yok abla, ben tıklayamadım.
Bir şey olmaz ya herhalde. Hayır zaten tıkladın ya az önce.
Yok, tıklamadım. O yüzden olur mu?
Hah bak oldu. Belki de orası gereksizdi biliyor musun? O kandırmacaydı belki de.
Yakaladım, geldim.
Diyor ki şurası kafeteryamış. Şurası da güvenlik koşuşuymuş. Yusuf güvenlik konuşuyor. Güvenlik şey bizi izliyor. Ah güzel enerji içeceği severim. Vah Yusuf güç geldi bana. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım Yusuf. Wow. Ama çıkan ses çok güzel astımı gibi aynı.
Onun içerisinde lebostiş var.
Çıkan ses çok güzel değil mi Yusuf? Astımı gibi koşuşta.
Yok abla, biliyor musun onun içerisinde ne var?
Oo.
Tişle bok var.
İyi, iğrenç çok kötü geğirdik. Öyle.
Yok.
Yusuf koktu. <laughs> Aha şimdi Storage Room. Burayı açtım. Şimdi burada region yani register yani tekrar aç alabilirsin gibisinden bir şey var ama gidiyoruz Yusuf.
Ya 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 ya.
Heh. Ya ne yapıyorsun ya? Önüne bak.
Ya bak.
Lindanguri guri guli vata lindango lindango.
Gidin şuradan.
Kala beni bekle, tamam mı?
Tamam. Seni burada bekliyorum Yusuf. Merdivenlerde bekliyorum seni. Sen de atla, hadi gel birlikte çıkalım.
Tamam abla.
Yusuf sen çıkıyorsun, bir hareket ettin az önce çıkarken.
Bu kim lan? Dövek mi şunu?
Oo Yusuf vantilatöre bak. Yusuf dövemezsin ki. <laughs> Kendini öldün.
Ana. Bu kadar beni bekle.
Oo Yusuf çok soğuk burası. Yusuf çok soğuk. Ama zıplayacağım.
Bu benim.
Vah!
Aa!
Gel, gelirsin gelirsin, ben seni bekliyorum. Hoş geldin bebeğim. Ay.
Buldum.
Gene hep ben buraya basıyorum ya. Ya <laughs>
Lindanguri guri.
Yusuf ama sen beni beklemedin. Bak beni beklemezsen olacak bu şey bu Yusuf. Ya ben de öldüm. <laughs> Oo Yusuf bu vantilatörün sesi de iyi geliyor he. O soğuk hissiyatı da veriyor yani.
93 liram var. Seninki
Benim kaç? 149 liram var. Lira.
niye öyle?
Altınımız var, C'miz var, coin'imiz var. Kusura bakma. Hadi gel Yusuf, seni bekliyorum. Diyor ki close the valves. Ha şunları kapat diyor. Şeyleri. Aa! Aa neyse işime yaradı. Yok işe Öleyim.
Aa, geldim kala.
Evet. Yukarı atla. Evet. Oraya aç. Sonra benimle gel, tamam mı? Yusuf şurada bir tane daha var. Şurada bir tane daha var Yusuf. Aha buraya.
Nerede?
Şurada altta altta aşağı in. Aşağı in, ben atladım. Sen de inşallah düşmeden atlarsın. Aa oraya aç. Şuradaki şey aynen oraya aç. Sonra gel. Tekrar gel. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum.
Şimdi şuraya açacağız Yusuf.
Tum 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 sahur.
Şuraya açıyoruz.
Tum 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 sahur.
Oradan gitme sakın. Şuradan şöyle yukarı çıkacağız. O çocuk yanlış yaptı.
<gasps> Ne yaptım?
Yusuf neredesin?
Ben merdivenden çıktım.
Aha Yusuf öl.
Çok ölmeyeceğim.
Oraya kadar tekrar mı yapacaksın? Şaka mısın?
Hı.
Ben gidiyorum. Sonra neden beklemedin diye ağlama o zaman.
Tamam hemen bekle.
<laughs> Oğlum ya.
Şimdi gideceğiz mi kapıdan?
Yusuf öyle işte hemen gel.
Tam kapıdan.
Evet gidiyorum.
Şarj nerede? Şarj bu mu? Verir misin kapı? Şarj tak.
Oo Yusuf.
Çünkü benimki aşırı az ki.
Gene vantilatör.
58 benimki.
Yusuf şaka mısın? İnternet o. İnternetim gitti senin sayende. O zaman git başka bir yerden şarj al.
Niye benim?